Merhaba arkadaşlar, Sevim Beyaz'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere sevilen, geleneksel bir yemeğimizin tarifini vereceğim. Ispanaklı peynirli gözleme tarifi. Hemen malzeme listemi size tanıtayım. Şöyle yedi su bardağı unum var. Yarım çay bardağı yakın beş yemek kaşığı sıvı yağım var. bir yemek kaşığı tuzum var ve üç bardak suyum var hamuru için. İç malzemesi için yarım kilo ıspanağım var. Ispanağım böyle az göründüğüne bakmayın. Bir kısmını leğende bıraktım. Göstermelik açısından bu kadarını aldım yanıma. Ve bir kase peynirim var. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir çay kaşığı pul biberim var. Buyurun tarife geçelim. Evet arkadaşlar, hemen yoğurma kabıma unumu alıyorum. Şöyle tuzum var. İçine ilave ediyorum. Sıvı yağımı ziyan olmasın diye şöyle hafif suyla çalkalıyorum. Ee, sizler eğer ölçüyü tam şey, e, tutturamazsanız da şöyle e, yapın. Çünkü un miktarına göre değişkenlik gösterebilir. Fazla gelebilir suyu. Onun için kontrollü bir şekilde şöyle kulak memesi yumuşaklığında alabildiği kadar suyu ilave edip yoğuralım. Bu şekilde daha iyi olur. Evet arkadaşlar, size verdiğim un miktarıyla yedi yüz elli mililitre suyumla, yani üç buçuk su bardağı suyumla hamurum tam özleşti. Şöyle hafif bir un serpeceğim. Benim hamurum mayasız bir hamur. Mayasız bir hamur tercih ettim bugün. Evet arkadaşlar, hamurum tamamen özleşti ve güzel bir hamur oldu. Hemen şöyle cevizden biraz büyük parçalara ayıracağız hamurumuzu. Şöyle un serptiğim bir tepsiye bezelerimi bu şekilde alıp üstünü örteceğim. Bir on dakika on beş dakika dinlendirdikten sonra gözlemelerimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, bezelerimi aldım. Şöyle toplamda yirmi yedi beze çıktı verdiğim ölçüde. Şöyle üstünü kapattığım bir on dediğim gibi on on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. O arada hemen iç malzememi hazırlıyorum. Size bahsettiğim gibi de bir kısmını leğende bırakmıştım, söylemiştim. Şöyle yarım kilo ıspanağımı hepsini tamamen leğenime aldım. Dilerseniz peynir yerine soğan doğrayıp da yapabilirsiniz. Tamamen zevkinize bağlı. Biz peynirle yemeği daha tercih ediyoruz. Tadı daha güzel oluyor böyle.
Şöyle sıvı yağımı da ilave edeceğim. Şöyle bir güzel harmanlayacağım. Dilerseniz elinizle, dilerseniz kaşıkla birbirinden özleştireceğim. Evet arkadaşlar, dinlenmiş hamurumdan hemen şöyle bir tane alıyorum. Şöyle dilerseniz bir merdane veya bir oklavayla. Bu arada sacımı da açtım, ısınıyor kenarda. Şöyle bir servis tabağı büyüklüğünde hamurumu açacağım. Bu büyüklük yeterlidir. Şöyle hemen fazlalık unundan arındırıyorum. Fazlalık unlarımı kenarına alacağım. Şu şekilde karıştırdığımız iç malzemeyle hemen şöyle, ben biraz bolca nane koydum. Sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle parmak ucumdan hemen kenarlarına bastırıyorum açılmaması için. Ve önceden ısıttığım sacımın üstüne, dilerseniz tavada da yapabilirsiniz. Tavanızın büyüklüğüne göre şöyle hamurunuzu alırsınız büyüklüğünü. Tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, başta söylemeyi unutmuştum. Peynirim tuzlu olduğu için ıspanağa gerek duymadım tuz atmayı ama sizin de peynirleri tuzsuz veya tuzlu olursa ona göre müdahale edersiniz. Şu şekilde kalanı da şöyle hemen peynirli yapıyorum gözlemelerimi. beş tane hamurum arttı. Onları da şöyle peynir döşeyeceğim. Evet, şöyle hemen sacımı atıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, hemen çevirdim. Bir yüzü böyle kızardı. Hafif şöyle tereyağı sürüyorum. Sizler dilerseniz sıvı yağ da sürebilirsiniz. Margarin de tamamen size bağlı. Şu şekilde biraz daha pişirip onu ocaktan alacağım. Şöyle alt kısmında bu şekilde biraz tuturursanız bu şekilde biraz altı pişmiş olacak. Ondan sonra şöyle tepsimize havlu kağıt serdim, tepsiye aldım.
Şöyle kalan bütün hamurlarımı bu şekilde açıp sacımda pişireceğim. Evet arkadaşlar, gözlemem bitti. Gördüğünüz gibi bayağı bir çıktı. Şöyle hemen sizlere doku testi yapacağım. Gördüğünüz gibi içi de muhteşem. Şöyle incecik bir hamuruyla gördüğünüz gibi. Ben bu şekilde yaptım. Sizlere fikir amaçlı olsun diye gösterdim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Olur ki yaptıysanız resimlerinizi gönderirseniz ben de paylaşmaktan büyük bir zevk alırım. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.